Öncelikle şu anda 5000 aboneyiz arkadaşlar. Bakalım 2020 sonunda kaç abone olacağız? Evet, 2020'nin son videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bok gibi bir yılda, Allah belasını ya. Hatırladıkça moralim bozuluyor ya. Umarım 2021 yılı, yani yeni yılda mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel, ülkece mükemmel bir yıl olur. Ne umudunuzu kaybetmeyin. Karanlık günler güzel günleri doğurur. Bu yılın son videosuna özeldi arkadaşlar. 2020 yılının başından sonuna kadar soktuğum bütün lafları derleyip sizlere bir video hazırladım. Bu yılı gülerek atlatın diye. Ve bu videoya özel sizlerden like patlaması bekliyorum, yorum patlaması bekliyorum. Abone olmayanlar da varsa abone olabilir. Laf uzatmıyorum, derleme videosuna geçelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yeni yıl hepimiz için güzel olur inşallah. Güçlü kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Manit sürekli yapmaktan sıkıldım.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Demek ki o keyif almıyor. Pardon hocam, gözlüğümü unuttum da. Eski sevgilim bana ayrıldıktan sonra... Oha, çok büyük başarı. Kanka çocuklarla buluşacağız. Da seni istemiyorlarmış, gelme. Sadece filtre ve makyaj.
Yemek var, yer misiniz?
Yedik de geldik.
Kola için.
Yok, içtik de geldik.
Var, yer misin? Yok yok, biz yedik de geldik.
Yalnız herkes yediğinden ikram edermiş.
Taking my life, thinking it's right, switching and missing the point to the type.
Kaslı erkekler, burada da göbekli erkekler var. Göbekli erkekler. Emin misiniz kızlar? Tek bir cümleyle modunuzu düşürebilirim. Beraber kurduğunuz hayalleri başkasıyla yaşıyor. Hiç üzülmedim. Ucuz mala çok talep olur.
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't wanna hit the ass, no shit.
Arkadaşlar şu anda ben oturuyorum, Büşra ayakta.
<laughs>
İsterseniz bir kalkayım görün. Neyse otur.
Reis sen otur bence.
Olsun ama çok seviyorum.
Yani kadının boyu kısa diye böyle küçük şaka yapmış, küçük şaka. Tercihlerimi söylüyorum. Yemekte kimyon, kadında minyon.
Erkekleri çekici yapan şey. Nargile içerken story atması. Araba sürerken elini çekmeleri. Bir kız görünce saçları ön oynamaları. Çekici değil, itici olacaktı o galiba. Bir tane sayfa bu kız en yakın arkadaşın olsaydı kimi ayarlardın etiketle demiş. Kıza bakıyoruz.
Repetition gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Ride with Minaj, mashallah. Check in with me.
Kendimi ayarlardım. Asla çirkin olmayan erkekler. Tunahan, Mert, Egemen, Yusuf, Anıl, Görkem. Arkadaş tecrübeli herhalde. Hangi odada bir gece geçirmek isterdin? A odası, B odası, C odası, D odası, E odası, F odası, G odası. Yani ben evden çıkardım. Kızların erkeklerde istediği 3 şey. Karın kası, damar, büyük el. Kızlar gerçekten bunları mı istiyorsunuz? Çünkü hepsi bende var. Kanka Merve ile ayrıldık IQ. Niye lan, güzel gidiyordu, seviyordunuz birbirinizi. Kıza kalbi kırılmasın diye şişman değilsin diyorum, beni kucağına alsana diyor. Seyit onbaşı mıyım ben ama? Bak almayınca da beni sevmiyorsun dedi, ayrıldı. <laughs> Taşıyamayacağın yükün altına girmeyeceksin aslanım. Pelin diye bir arkadaşımız kendi fotoğrafını atmış, tamam mı? Bana düşmeyen de gitsin bokuyla falan oynasın demiş. O zaman gel seninle oynayayım.
Meet me at the hotel. Forget about your boyfriend and meet me at the hotel.
Ya bu videoyu neden aldım bilmiyorum ama siz anladınız.
Yukarı çekerek yukarı birazcık. Lan gücün yetmiyor senin, bırak.
Demek ki yeni gelin. Üstümdekilerin 9000 TL olduğuna inanmıyorlar. Bandana 20 TL, tişört 50 TL, şort 30 TL, burnum 8900. Üstündekiler olmasa 5 para etmezsin yani.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me?
Şu an olmak istediğim yerler. Kollarında. Ne kadar fotojeniksin. Şimdi ben deniyorum.
These bitches love Sosa, oh, and I know it.
Sonda sıçtım galiba. Kadınlar kamyoncu olsa kamyon arkası yazıları ne olurdu? Bir düşüneyim. Gratis'te indirim var dedin de mazot mu yok dedin. Aman Allah'ım be. Ya kızın Instagram'ı var mı? Şarkının ismini soracağım.
These bitches love Sosa, oh, and I know it.
Erkekleri baştan çıkartan şeyler. Insta'ya gelin. Hemen geliyorum. Bir de reklam yapıyor. Kızların erkeklerde ilk dikkat ettiği şey. Ayakkabılar. Dost başa, düşman ayağa bakarmış.
These bitches love Sosa, oh, and I know it. Fucking with.
Evet, değişim geliyor. Böyle değişim olmaz. Şimdi beni iyi izleyin. Zengin ve mutsuz mu, fakir ve mutlu mu? Para mutluluğu satın almaz diyorlar ya. Yani ben Ferrari'nin içinde ağlamaya razıyım.
These bitches love Sosa, oh, and I know it.
Pandanın panı ananın.
Sude neden bana soğuk davranıyorsun? Evi temizliyordum. Ne alaka şimdi? Bizimkiler yazlığa gidiyor da hafta sonu bizde kalırsın diye düşünmüştüm. En çok aldatan erkek isimleri. Heh, yine başladı. Hepsi. Hepsi diye isim yok ki. Bir tane kız tweet atmış. Aramızda bir tane çirkin yok sizce demiş. <laughs> Yanıt olarak demişler ki biz de gelebilir miyiz? Şu masumluğa bakın ya. Krallara bakın ya. Bakalım aramızda bir tane çirkin yok demişler. Evet, çünkü birden fazla var.
These bitches love Sosa, oh, and I know it. Fucking with them old.
Her erkeğin yıllarca beklediği o mesajlar. Sevgilim uyan, geç oldu. Seni çok özlüyorum sevgilim. İyi geceler sevgilim. Olmayacak duaya amin demeyi bırakalı çok oldu be kardeşim.
Have you ever been hated or discriminated against? I have. I've been protested and demonstrated against. Picket signs for my wicked.
Hala böyle giyinen tüm erkeklere
Get in, loser. We're going shopping.
Gitmişken de sana da bir beyin alalım ya.
Cartier frames and a turtleneck.
What is that?
It's a hand cream. No, it's just one. Just one.
Huh?
Just one.
Huh?
Yavaş lan, kaç tane aldın?
You want just one?
Just one for you.
One.
Neden o kadar çok aldığını umarım anlamışsınızdır. El kremi.
Bekle.
Manitayla yarışmak mı?
Sen böyle hızlı kalkarsan geçersin beni. Hadi başla.
Ya ben de bunu yapmak istiyorum ya ama benim bakalım ne eksik. Araba eksik arkadaşlar ya, kızlar. Şaka lan şaka, gülün diye. Araba var, manita yok. Mersin nasıl bir yer diye sormuşlardır.
Kim kime dumduma götüren götür.
Hayır lan, öyle bir yer değil. Bir tanesi şey almış, şu ikisi için Mersin'e giderim. Bu ikisi için Mersin'e gelme bence. Ya oğlum.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
Ya bak. Ya kızlar gerçekten böyle erkeklerden mi hoşlanıyorsunuz ben varken burada?
Bottles in a bucket full of ice. Yeah. Better make room, room, hit a Lambo. Celebrate.
Olmamış. Şimdi beni iyi izleyin.
Bottles in a bucket full of ice. Yeah. Better make room, room.
Sayfa admini beyler böyle kızlar size yemek yapmaz demiş. Yapmasın, dışarıdan söyleriz. Kızların kesinlikle güvenmemesi gereken erkek isimleri. Batu Batuhan, Görkem. Arkadaş sanırım hepsiyle sevgili olmuş. Bu seste vücudumuzu gösteriyormuşuz. Şimdi bir de benim vücuduma bakın isterseniz. Evet, 4 tane hanımefendiler var. Bu hanımefendiler
Ladies, pop your pussy like this. Shake your body, don't stop.
admin şey yazmış. Hangisiyle çıkardın? Asansörle. O değil de sen bayağı sakar mısın? Kalbime düştün, haberin yok. Kız da şey yazıyormuş. Boka düştüm desene.